Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Ordinary'nin e, büfe, bazılarının Buffet diye okuduğu, bazılarının büfe diye okuduğu serumundan söz edeceğim biraz. Şöyle serumu gösterelim. Dırıt. Odaklıyor mu? Evet, odaklıyor galiba. Notlarımı da tuttum burada. Benim üçüncü şişem galiba büfede, tam emin değilim. Evet, galiba üçüncü şişem. Ee, üçüncü şişem olmasından da anlayabileceğiniz gibi aslında benim memnun kaldığım bir ürün. Ee, tek bir kötü yan bulamıyorum ben. Ne vaat ediyorsa onu yapıyor bence. Peki ne vaat ediyor? Aslında kısaca şöyle e, açıklayabiliriz. Yaşlanma belirtilerine dair ne sorununuz varsa hepsi bu büfe tipi, bu ufak ufak The Ordinary büfede toplanmış. Yaşlanma belirtilerini hafifletmeye, belki ortadan kaldırmaya yardımcı arkadaşlar. Ee, ben e, hem sabah hem akşam kullanılabilen bir ürün. Göz çevreme de uyguluyorum. İnternette araştırdığımda göz çevresine de uygulanabileceğini gördüm ve yani başladığım günden beri de uyguluyorum her seferinde göz çevreme de. Ee, bıraktıktan hemen sonra, eğer ürün biterse veya bırakırsam hemen sonra cildim eski haline dönmüyor. Birkaç ayı buluyor ama yavaş yavaş tabii ki sonuçta cilt bu. Sarkıyor, kırışıyor, mimikler yapıyoruz. Yavaş yavaş eski haline dönmeye başlıyor ama yavaş yavaş eski haline dönmesi bende bayağı birkaç ayı buluyor açıkçası. Bunu da denedim. Denemek zorunda kaldım ürün tedarik edemediğim için, öyle söyleyeyim daha doğrusu. Ee, cildim hafif nemliyken ben elime e, biraz serumumdan veya nemlendiriciden alıyorum. Biraz da büfeden alıyorum. İkisini cildime tampon hareketlerle nemli cildime uyguluyorum. Bazen de sadece bunu tek başına nemli cildime uygulayıp sonra üstüne nemlendirici veya serumumu da uyguladığım olabiliyor. Değişiyor. Biraz yapış yapış bir his var. Oluyor. Birkaç dakika sonra da geçiyor yani. Ama nemli bir cilde uyguladığınızda o yapış yapışlık daha hafif oluyor ve daha çabuk gidiyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Bence de nemli cildinize e, uygulayabilirsiniz. Kurulukla mücadele ediyor. İnce çizgi ve kırışıklıklarla mücadele ediyor. Cildin daha dolgun, yani bunlar vaatleri. Cildin daha canlı, daha dolgun e, gö- görünmesini sağlıyor. Kolajen sentezine desteği var. Hyaluronik asit yine dest- e, yarıyor ve böylece zaten kolajen sentezini desteklemesiyle ve hyaluronik asit hyaluronik asiti uyandırmasıyla cildin daha canlı, daha dolgun görünmesine bu şekilde yardımcı oluyor açıkçası yani. E, bu, yani bu vaatleri arasında böyle yazıyor.
Bunları yapıyor mu? Bence birebir yapıyor. Ee, mesela dudak çevremde çok fazla kırışıklıklar var ki hala var. Konuşurken fark ediyorsunuzdur. Bence onları çok azalttı. Alın, iki kaş arası. Buralarda kremlerde biz mucize beklemeyiz. Hatta kremlerin buralara işe yaramasını bile beklemeyiz. Hani botoksa falan e, başvururuz. E, buralarda işe yarayan ürünler varsa da milyarları geçiyor Türk lirasıyla. Kaç milyara satılıyor. O yüzden The Ordinary bunu çok uygun bir fiyata ve gerçekten etkili bir şekilde yapıyor. Yani bunu aynı etkideki bir kremi La Mer yapsa kaç milyar satacak? Kaç milyara satar yani? Nemlen, sıradan alelade bir nemlendiricisi bile bir milyarın üstünde La Mer'in. Tabii La Mer biraz uçuk oldu, çok pahalı da. Başka bir markayla kıyaslarsanız böyle bir etkide ürünü çok daha e, yüksek fiyata satacaktır. Yani milyarın üstünde satacaktır, bu kesin. The Ordinary gerçekten uygun bir fiyata satıyor ve bunları vaat ediyor, bunları da yapıyor. Lekeler üzerinde bence çok kayda değer bir etkisi yok. Evet, ben asitli ürünler kullanıyorum ya da retinol kullanıyorum. Cildi eksfolye eden, yani kimyasal peeling dediğimiz ürünlerden kullanıyorum. İkisinde onlar, yani onun onların yaptığı o soygu, ciltteki soyma işlemi, ciltte oluşturdukları hassasiyeti büfe, The Ordinary büfe çok güzel tolere ediyor. Serumla nemlendiricilerini de karıştırdığın zaman harika bir kombin oluyorlar. Ama tek başına büfeyi kullansaydım bence lekelerde faydalı olmayacaktı. Bence de olmuyor zaten yani. O yüzden daha çok böyle daha dolgun, genç, çökmüşlük varsa bir cildinizde, mesela kilo verirsiniz, yaşlanırsınız, bir çökmüşlük varsa onlar için iyi. Onlar için tavsiye ederim. Ama lekeler için tek başına, tek başına bakın lekeler için tedavide çok güzel. Bunu katın derim. Ama tek başına bundan lekelerde bir şey beklemeyin de onu da derim yani açıkçası. Notlara bakıyorum, başka daha ne not düşmüşüm. O kadar çirkin yazmışım ki okuyamıyorum yazımı şimdi. Evet, daha dolgun görünüyor. Genç görünüm sağlıyor. Kesinlikle katılıyorum. Dolgun bir görünüm sağlıyor. Kesinlikle katılıyorum. Cildiniz daha aydınlık, daha canlı, daha genç görünüyor. Kesinlikle katılıyorum. Aynen, her şeyden bahsetmişim ya. Bu kadarcık mı? Bu arada bende yağlanma ya da hiç kimsede yani çok kullanan var. Hiç beğenmeyen de bile bende yağlanma yapıyor dediğini duymadım. Yağlanmalara ve sivilcelenmeye sebep olmuyor arkadaşlar. Bu kadar. Bu mu ya? Bu kadar kısa mıydı? <laughs> Kısaca seviyorum. Alın, aldırın. otuz yaş, otuz yaş üstüyüm ben. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani yirmi beşten sonraki arkadaşlara da önerebilirim açıkçası ama yirmi bir yirmi iki yaşındaysanız hiç gerek yok bence arkadaşlar. Cildiniz taptaze çıtır. Ne yaşlılık belirtisi olabilir ki? Cildinizdeki yaşlılık belirtilerinden şikayetçiyseniz alın.
Yoksa gerek yok. Ama alın yani eğer böyle bir şikayetiniz varsa. Görüşmek üzere. Dilerim yardımcı olduğum bir konu olmuştu. Güzel bir video olmuştu dilerim. Kısaca anlatmaya çalıştım. Yine boş konuştum, uzattım. Görüşmek üzere.